Merhaba benim güzel çocuklarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önce bir etkinlik havuzuna gideceğiz. Evde ne tür etkinlikler yapabileceğiz bunları biraz keşfedeceğiz. Ardından sizlerle birlikte baş edebilme becerimizle ilgili bir hikaye okuyacağız. Beneğin Bir Hayali Var adlı hikayede nasıl baş edebiliyor karşısına çıkan bir zorlukta Benek? Bunu beraber göreceğiz. Şimdi hazırsak başlıyoruz. Etkinliğimizden biri Bakıyorum, Görüyorum etkinliği. Etrafımızda neler var? Oyununuzu oynamanızı istiyorum. Evinizin herhangi bir odasında sadece ailece bulunduğunuz sıra ile bir odada bulunan bir eşyanın adını söyleyin. Oyunun kuralı birinin söylediği eşyayı diğerinin söylememesidir. Odada ne kadar çok şey olduğuna siz de şaşıracaksınız. Bu oyun sizin dikkatinizi güçlendirecek. İkinci oyunumuz ise Ailemin Simgesi etkinliği. Bu etkinlikte aileniz için sizi temsil edecek bir amblem hazırlamanızı istiyorum. Bunun sizin ailenize ait olduğunu sık sık tekrarlayın. İsterseniz kapınıza asın, ambleminizi çevrenizdekilere de gösterebilirsiniz. Üçüncüsü ise her şeyin değeri etkinliği. Şimdi çocuklar, bir şeyin olması ya da olmaması durumunda neler düşündüğünüzü birbirinizle paylaşın. Kağıt olmasaydı ne olurdu? Nereye yazardık? Kaşık olmasaydı çorbayı neyle içerdik? Evin her yeri cam olsaydı ne olurdu? Gibi soruları cevaplarını paylaşın. Beraberce bunları düşünün ailenizde. Sonraki çalışmamızda evet geliyoruz. Beneğin Bir Hayali Var adlı hikayemize. Hazırsak hikayemize başlayalım. Benek sevimli bir salyangozdu. Tıpkı diğer salyangozlar gibi toprağın altı, taşların arası ya da ağaç kavukları gibi nemli bölgelerde kalmayı çok severdi. Gövdesindeki her yer dairesel şekiller Sebebiyle ailesi ona bu ismi vermişti. İsmini çok seviyordu. Çünkü birçok salyangozun gövdesinde benzer dokular vardı. Ya da desenler vardı. Ama bu isme sahip sadece oydu. Kendini bu konuda özel hissediyor ve sevildiğini çok iyi biliyordu. En keyif aldığı şeylerden biri yağmur yağarken toprağın kokusunu içine çekerek ufak bir yürüyüşe çıkmaktı. Benek'e bu gezilerinde yakın arkadaşı Hayal eşlik ederdi. Hayal bir buluttu. O da ismini hayallerdeki kadar yumuşak ve pamuk gibi olan bulutlardan alıyordu. Benek ve Hayal her yağmur yağdığında birlikte yürüyüşe çıkarlardı. Hayal, Benek'in üstüne ufak ufak damlalar serpiştirir, böylece onu gıdıklar ve gülüşürlerdi. Bir gün bu yürüyüşlerden birinde Benek'i korkutan bir şey oldu. Yağmurla beraber keskin bir rüzgar çıktı. Bu rüzgar bazı ağaç dallarının kopmasına, kopan ağaç dallarından birinde Benek'in kabuğuna düşmesine sebep oldu ve Benek'in kabuğuna zarar verdi. Benek zorlukla kendisini ailesinin kaldığı yere, toprağın altına bırakıverdi. Ailesi onun için epey endişelendi. Benek'le ilgileniyor ve onu iyileştirmeye çalışıyorlardı. Bir gün bir süre boyunca annesi, babası ve kardeşi birlikte zaman geçirdiler. Bazen hep birlikte şarkılar söylüyor ve oyun oynuyorlardı. Bu durumdan haberdar olan diğer salyangoz aileleri de onun ziyaretine gelmek istediler. Fakat rüzgar devam ettiği için kaldıkları yerden çıkamadılar. Benek iyileşirken ona ailesi dışında bir de Hayal eşlik ediyordu. Benek Hayal'le sohbet etmek istediği zamanlarda kafasını toprağın altını hafifçe ama korkarak çıkartıyordu. Hayal her zaman oradaydı. Benek ne zaman sohbet etmek istese, yine yürüyüşündeki gibi görüşmek istese hayali görüyordu. Hatta Hayal ona diğer salyangoz ailelerinden geçmiş olsun dileklerini de getiriyordu. Bu da ona güç veriyordu.
Bir sürede Benek'in kabuğu iyileşti. Rüzgar da bir hayli azaldı. Ama Benek ne zaman yağmur yağsa ve evinden çıkıp yürüyüşe gitmek istese aklına hep aynı düşünceler beliriyordu. Ya tekrar kabuğuna zarar gelirse, ya tekrardan yürüyüşlerimde olmazsa ben artık yürüyemeyecek miyim, ben artık gezemeyecek miyim diye düşünüyordu. Peki o ya toprak kokusundan nasıl vazgeçecekti? Bunları düşünürken kafasını taşın altından şöyle bir çıkarıyor ve hemen geri içeri kaçıyordu. Kendini korunmasız ve çaresiz hissediyordu. Sanki yine bir gün rüzgar çıksa baş edemeyeceğini düşünüyordu. Yine böyle endişelendiği sırada hayal ona destek oldu. Kafasını biraz daha çıkarması için Benek'i rahatlattı ve toprak kokusunu hatırlattı ona. Tam o sırada Benek çok sevdiği bahar yağmuru başladı. Kafasını biraz daha çıkardı ve birazcık daha çıkardı. Toprağın kokusunu şöyle bir misler gibi içine çekti. Ve gözlerinin önüne hayalle çıktığı yürüyüşler geldi. Hayal bu sırada tıpkı yürüyüşlerdeki gibi Benek'in üstüne yağmur damlaları serpiştirmeye başladı. Fakat bu sefer bir farkla. Yağmur damlaları Benek'in sağ ve sol antenine denk gelecek şekilde serpiştiriyordu. Bir sağ, bir sol, tekrar sağ ve tekrar sol. Bunu da büyük bir dikkat, nezaket ve şefkatle yapıyordu. Gözlerine zarar vermeden bu şekilde serpiştirilen yağmur damlalarını hisseden Benek, diğer salyangozları da toprakta gezinirken görebiliyordu adeta. Bu öylesine gerçekti ki aklındaysa serpiştirilen yağmur damlaları, hayalle gülüşmeleri, toprak kokusu ve bazen de gökyüzünde beliren rengarenk gökkuşağı vardı. Benek rahatladığını fark etti. Endişesi azaldı. Rüzgarın tamamen dineceğine ve herkesin güvende olacağına dair bir umut kaplayıverdi içine. Ailesi uzakta ona sevgilerini yollayan diğer salyangozlar ve hayalin varlığı umudunu arttırıyordu. İyileşen kabuklarına bir kez daha baktı. Daha güçlü hissediyordu kendini.
Evet çocuklar, Benek'in hikayesinde de böyle bir durum okuduk. Şimdi Benek burada baş edemediği, toprağından çıkmaya korktuğu, tekrar rüzgar gelirse ve benim canım acırsa diye korktuğu durumlarda ne yaptı? Hayallerini kurdu, buluttaki hayallerine aklına gelen yürüyüşleri hatırladı arkadaşlarıyla beraber ve sonra zamanla hiçbir şey olmadığını anladı ve eski zamanlarına tekrardan geri döndü. Ona destek olan ailesi, arkadaşları ve hayal adlı bulutu da ona mutluluk verdi. Bizler de böyle baş edemeyeceğimizi düşündüğümüz durumlarda destek alabilir ve güzel hayaller edebiliriz, kurabiliriz. O yüzden baş edemeyeceğimiz hiçbir şey yok ve hepimiz çok güçlüyüz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.